Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arka, yanımda arkadaşım var. Bugün akşam onunla Roblox videosu çekeceğiz. Sonra yanımda kardeşim bildiğiniz üzere bir de ka- kız kardeşim var. Burada da örümcek adam. Şimdi şeker yiyorduk. Videoyu başlatalım. Şey izliyoruz neydi? Adı Turbo izliyoruz. Netflix'ten açtı.
Turbo.
Geç.
Arkadaşlar bu arada benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Adı ne kanalının?
Enes Taşkın.
Söyle. Onunkini de açıklamaya koyarım büyük ihtimal.
Tamam.
Belki. Bilmem.
Ne yapacağız bugün?
Hemen Abone olmayın.
İyi şöyle izletelim. <laughs> Abone olmayan abone olmayan gitmesin diyor. Deniz. Bir daha de.
Abone olmayın gitmesin.
Bence kamerayı döndür bize doğru.
Hadi bir hadi.
Örümcek adam.
Bence kamerayı bize doğru döndür.
Hadi ma.
Arkadaşlar gelin. Bakalım.
Dur şimdi de şimdi de. Gelin azıcık izleyelim şuna.
Hadi gel gel.
Bunu yapalım. Aha, işte bu çok daha iyi.
Arkadaşlar geri geldim.
Hayır. Durma. Durma.
Şuraya çıkar mı?
İzle turboya bak Deniz. Enes.
Durma. Ben kurban
Ayağıma bassın.
Durma.
<laughs> Turbo düşüyordu. Ne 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 ne.
Ben
Şimdi takla atıyorum. Attım taklayı.
Yurtta. Yavaş ya ben geçeceğim. Tamam tamam. Yavaş.
Acaba ne diyor?
Arkadaşlar geri geldim. Geri. Ninja. Uy.
Kapat kapıyı kapat kapıyı.
Bahçedeki manzaraya beş basar.
Öldü.
Tiba oldum kendim. Tiba, tiba oldum tiba.
Bak inanamıyorum bunu yaptığına.
Hadi gelin. Şimdi bunu da durduralım.
Ben burada rehineyim.
Enes gel gel. Hadi oyun alanına.
Oyun alanına hadi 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 hadi.
Hadi. Ne oynayalım?
Ama.
Arkadaşlar bu arada bu videoyu izlerseniz lütfen ikimizin de kanalına abone olmayı unutmayın.
Yugu.
Ve like atmayın.
Bir de bir de bildirimleri açın o zaman daha hızlı haberdar oluyorsunuz.
Ya
Evet.
Dün dün iki tane video çektim ben ve 67 falan videom oldu.
Yatağını, yatağını toplamıyorsun abi.
Ha benim 24 mi 25 mi ne?
Bebek oynayalım istersen bebek yiyecek.
Ben de yukarıya çıkıyorum.
Ben yıkayacağım.
Hayır çıkmayın yukarıya. Benim yatağıma çıkmayın. Gelin Lego oynayacağız gelin. Aha. Daha var Lego da bulamıyorum. Fazla. Aha orada var mı Legolar? Topla topla topla.
Ben yapmaya başladım.
Şöyle küçük küçük evler olsun tamam.
Aa! Aman! Aman!
Bak şu küçük ev olsun. Şöyle şehir yap tamam.
Geldi.
Bu en büyük ev olsun.
Bu gökdelen.
Evet. Ödenen.
Gökmenen.
Bunu
Gökmenen.
Ödenen.
bunu ellerini dağıtırım.
Ben de bunu evde düz ederim.
Şehir yapıyoruz.
Şehir mi yapıyoruz?
Bunlar da bunlar da şey olsun.
Enes.
Fabrika.
Biraz da içi. Bunu.
Ne?
Bunu.
Yok.
Bunu.
Tamam.
Tamam.
Da.
Bu da ikinci en uzun bina olsun.
Ben de utan bir o.
Deniz en büyük bina yapmış.
Daha fazla çıkartamayız yoksa yıkılır bina.
Deniz genelde gökdelen yapıyor.
O gibi.
Ana!
Ben size ne dedim?
Ev yıkıldı.
Evi yıkıldı.
Ev yıkıldı.
Bunlar benim.
Yıkıldı, yıkıldı, yıkıldı.
Bunlar benim.
Ben de ev yapıyorum.
Bunlar benim de.
Hayır.
Benimkiler.
Şehrin en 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 en, en, en saçma binasını yapıyorum ben.
Yo gerçek hayatta öyle binalar var.
Hayır bak nasıl bina.
Öyle var.
İki de bana verdi.
Sen hele bir izle şunu.
Ben denizden daha uzun bir bina yapıyorum.
Şu an hepinizin en saçma binası benim.
Benimkilerimi alma ben yaptım.
Ben bunlarla yapacağım.
Şu an ben çok uzun bir şey yaptım.
Hı. Ben de yok ondan. Bunda.
Şu an denizden bir tık büyüğüm neyse.
Oo.
İkişer ikişer dizmeye başlayalım.
Onlar bu bu kimin? Benim benim.
Bence boş, bence boşu boşuna bu kadar uzun binalar
Hayır onlar benim, onlar benim bırak.
Bunu kimin?
yapmayalım.
Bu kimin?
Sonra bloğumuz yeterli olmuyor.
Bu kimin?
Aha bak binalar yaptık, şehir yaptık. Şimdi de en büyük binaları yapmaya geldi sıra.
Ben yaptım. Eşektir. Malım ben.
Mal mısın?
Videoda küfür etmeyin.
Küfür değil ki o. Al demek küfür değil mi? O.
Arkadaşlar tekrar söylüyoruz kanala abone olmayı unutmayın.
Ve like atmayı unutmayın.
Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız
Hemen kanala abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın.
abone olun.
Tamam bak şehrimiz bayağı güzel oldu.
Ben de kanalımda böyle bir gün geçirme videosu çekeceğim bugün.
Çekeceğim.
Aynen.
Bugün.
Hı hı.
Bugün.
Yanında ondan var.
Evet.
Tamam. Hadi şehrimizi yaptık. Şehrimizi yaptık.
Hayır şunlar kaldı.
Onları bırak. Onlar da böyle bir şey olsun. Neydi? Hastane falan olsun. Bak. Hastaneler. Bunlar da gökdelen, gökdelen, gökdelen.
Bu da, bu da olur.
Hadi şunları yıkak da daha fazla binamız olsun.
Evet, daha fazla binamız olsun. Dur şöyle küçük küçük alalım. Hem
İkişerli ikişerli. O zaman daha da çok binamız olur.
Ben iki Charlie yapıyorum.
şunlar şu da şey olsun. Neydi böyle site olsun şu.
Ama öyle site olmaz.
Bak bir şey bir şey olmaz. Bu da cami olsun.
Cami o kadar küçük mü?
Boş ver.
Boş ver mi camiye camiye öyle yapamazsın.
Tamirleri koyuyorum.
Günah olur.
Gerçek cami yapmaya çalışsak ben bir kere yaptım da böyle Lego'dan. Çok zor oldu. Vallahi yaptım.
Bu arada bir tane parçası var mı yedek?
Şunu çıkart şöyle.
Büyük Charlie.
Kırmızı Allah çıkmadı.
Tamam. Hastane.
Büyük Charlie mi? Büyük Charlie.
Onu yık bence ya. İkişerli ikişerli diyecek.
Deniz Deniz yık hadi abicim.
Harika.
İkişerli ikişerli.
Bence şunu şöyle yıkarsak iyi olur ha. Şuradaki şöyle küçük evler olsun.
Hı hı. Onlar bildiğin şöyle küçük şey.
Çok güzel oldu ya.
Şu da böyle birleşik hastane.
Şehrimizi göstersene.
İçerimiz daha yapmadı ki.
Ama çok büyük olmadı mı?
Deniz şunu bir tutsana şurayı düzelteyim.
Şu an kameran kameramalı
Şuraya basma.
kaman kar <laughs> söyleyemedim.
Hayır.
Neyse şu an videoyu çeken benim.
Ya tamam sen bırak. Bırak öyle kalsın.
Şu an videoyu çeken benim.
Şu an ben ne diziyorum. Normalde ona abone de yüzümü gösterecektim. Dün de yüzümü gösterdim. Dün de öbürsü gün de gösterdim. Normalde yüz abone de gösterecektim.
Zaten benim kanalımda kanalımda hep yüzümü gösteriyorum.
Av, aa, Abrak parkına benziyor buradan buraya.
Yok araba parkur değil.
Duruyor.
Hayır araba parkuru değil.
Aa, ben burada halı yürüyorum.
Arkadaşlar şu an dizmeye devam ediyorlar.
Ve, ve bitiyor.
Kamerayı Ulaş aldı.
Ve şehrimiz. Dın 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 dın.
Aa bir şey yıktı. Deniz bir şey yıktı.
Aa! Burada tatlı bir tatlı kardeşim var. Hadi el salla. Kaç dakika gelsin bu videoya?
Yedi.
Yet.
Yedi.
Her zaman 7 diyorsun be. 25 gelsin.
Bence 5000 gelir.
5000. Çok zor be.
Hadi Deniz kaç like gelsin?
Ama onlar gelin.
Abone ol. Deniz kaç like gelsin diyorum. Kaç like?
Bence bence Deniz bin ister.
Deniz kaç like gelsin?
Bin gelsin.
Oo Deniz bir sürü büyük rakam söyledi. Sen kaç like istiyorsun?
Ve normalde gidip 5000 söyleyecektim ama ben 20 bin diyorum.
Ben. Ben de Ben de 22 diyorum.
Ben kaç bekliyorum? 22 bin.
Ece
Tamam ben de o zaman. Hadi. Kırmayın beni. Bin at. Bin. Bin.
Abone.
Deniz'le aynıyız.
Benim ben ben normalde benim videolarımda 100 isterdim.
Adana.
Sırf burada 1000 istiyorum. Veya
Peki geliyor muydu senin abone şeyine?
Çok kazandırmış.
Kaç like geldi en fazla?
arkadaşlar 24 abonem var ya.
En fazla kaç like geldi sana?
Ama bakın ne benziyor.
En fazla.
Hesaplanamadı.
Söyle söyle.
Hesaplanamadı.
Çok kal.
Söyle söyle. En fazla kaç like geldi? Benim toplam like'ım kaç söyleyeyim mi?
Ben.
960.
Bir gel gel.
Tamam şimdi de şarkı dinleyelim.
Sen buraya getir telefonunu.
Telefonumun şarjı yok.
Boş ver getir. Bakarız. Dın Deprem oluyor.
Dedem arıyor, dedem arıyor.
Lan şaka yaptım. Şaka yaptım. Tövbe tövbe tövbe.
Am.
Verle ben bum.
Bambu.
Lambu lambu. Orada gözükmüyor. Orada gözükmüyor.
Arkadaşlar.
Kapat kapat kapıyı. Yo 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 yo.
Arkadaşlar.
Kapat kapıyı kapat kapıyı kumsal.
Arkadaşlar. Bakın.
Kanalına gel kanalına gel.
Şimdi buraya gidip
Bak şurada yazıyor zaten.
Enes
Yok.
Taşkın
Telefonunu böyle göster. Telefonu böyle göster.
Enes Taşkın yazarsanız zaten çıkıyor en üstte. Ona basın sonra buradakine girin.
Bak en üsttekine basın.
Ondan sonra burada benim videolarım var.
En fazla kaç like geldi? En fazla kaç like'ım var bakayım. Ay evet tut şunu. Sen. Sen buna tut. Fazla yaklaştırma.
Enes.
Bugün cuma bayram.
Abone olun. Ondan. Ondan. Neyse daha çok güzelmiş.
Komik komik videolarım var.
Eşat. Eşat. Eşat attım adam öldü.
Enes bana aboneydin değil mi sen de?
Eşat.
Hı hı sanırım.
Ben de sana herhalde aboneydim. Fazla bilmiyorum. Kanal sen kaç like'mışsın? 2016. Peki kaç like'ım var? Oo senin görüntülenmen bayağı fazla.
Kaçmış görüntüleme?
Bir- 1234 mi neydi?
Oha!
Oha sen bir ayda 14. Ama ben bir ayda beni bir yılda kaç kişi izledi söyleyeyim mi
Oldum.
Kaç?
videonda? Çok kısa video. Şunu tutuyor.
Hı hı.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
125 mi 124 mü ne öyle bir şey. Bir yılda.
Şimdi
Sen bunu oynamışsın bayağı. İyi.
aynen neredeyse sonuna geleceğim.
Ben ben de şey yapacaktım da.
Kumsal den kumsal yeri yıkıyordu az kalsın. Şu an kılıfından tutuyorum telefonun.
Demin.
Whee! Telefon uçuyor.
Evet.
Neyse ben ben kendi telefonum
Dur şuraya şey bak. Nereden bakıyorduk ya kanal hakkında? O videolar oynatma listeleri.
Bakın. Abone olmayı.
göstereyim.
Wow.
Nereden bakıyorduk şeye beğeniye? Bu arada bebekler şehri yıktı.
Onlar yıkarsa ben de yıkarım.
Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. Bin like gelmesin ama bin like ge- gelirse iyi olur.
Arkadaşlar. Al kanalımız her yerde var.
Ee, şurayı şöyle kapatalım. Bu video hmm, burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Arkadaşlar hadi kapat telefonu. Kapat telefonu.
Arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim o zaman.
Videoya
Bitirişi ikimiz yapar. O zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim.
tamam.
Hoşça kalın. Bay bay.
Ve kaç dakika gelsin?
Bye bye.
Bence buna 6000 gelir.
Altı bin. Ben diyorum bin falan gelmezse 25 gelsin. Hadi arkadaşlar el sallayın.
Neyse yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Hoşça kalın. Bay bay.
Bir.
Oo.
Pişt.